Daha 18 yaşındaydı talihsiz kız. İddiaya göre birkaç ay önce cinsel istismara uğramıştı. Sonra bir başkasıyla nişanlandı ama tecavüzcüsünden hamile kalmıştı. Karnı büyümeye başlayınca durumdan şüphelenen nişanlı gerçeği öğrenince dehşet saçtı. Genç kızı adeta kurşuna dizip öldürdü.
Vurma, vurdular, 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 kızı vurdular. 18 yaşındaydı daha. Tecavüze uğradı o kız. Onun bir suçu yoktu.
Cinsel istismara uğradı, hamile kaldı. Olay ortaya çıkınca nişanlısı katili oldu. Genç kızı öldüren o cani bir de yaptığıyla övündü.
Benim iki canımı da aldı gitti.
İstanbul Sarıyer'de yaşayan Oya Budak 18 yaşındaydı. 6 ay önce iddiaya göre bir iş arkadaşı tarafından tuzağa düşürüldü.
Torunumu depoya kilitliyor. Kızı orada tecavüz ediyor. Kız korkudan bize, babasına, alalarına hiç kimseye söyleyemedi.
Bir süre sonra genç kız nişanlandı. Karnı büyümeye başlayınca şüpheler arttı.
Nişanlısı, sözlüsü alıyor bunu hastaneye getiriyor. Hamile olduğunu öğreniyor. Annesine babasına söylüyor. Kızın elinden yüzükleri söktü. Aldı kendine gitti, beni arama dedi. Eve geldiler. İşte ben seviyorum. İşte böyle yapıyorum. Oğlum seviyorsun ama dedim. Annem baban istemiyor. Öyle bir şey olsa ben onu gidip de söz nişan yaptırır mıyım?
19 yaşındaki nişanlı akşam saatlerinde genç kıza mesaj attı, görüşmek için dışarı çağırdı. Oya Budak, 13 yaşındaki üvey kardeşiyle birlikte yanına gitti.
Kıza mesajlar yazıyormuş. Şuraya gel. Sana diyor çok güzel hediye sürpriz getirdim diyor.
Hadi binin arabaya dedi, gezdireyim sizi. Kız da biniyorlar arabaya. Bunu alıyorlar getiriyorlar Maslak ormanına. Kıza dedi ki işte ben de çocuk istiyorum. Kız dedi ben öyle şey yapamam dedi.
O yanıtla genç kızın nişanlısının gözü döndü. Aracına yöneldi, torpidodan tabancasını aldı. Peş peşe tetiğe bastı.
Torpidosunu, silahını alıyor. Karnına sıkıyor. Kız can havline kaçıyor. Kaçarken yere düşüyor. Bağırıyor, çığlık atıyor. Geliyor kafasına sıkıyor. Kriz geçiriyor. 13-14 yaşındaki çocuk. Hemen bu da kendini toparladı. Hemen babasını aradı. Ambulansları aradı. Polisleri aradı. Oraya
Saldırgan arabasına binip kaçtı. Hastaneye kaldırılan Oya Budak da karnındaki bebeği de hayatını kaybetti.
bize dediler başınız sağ olsun. İşte kızı, torununuz kızınız öldü. Hem karnındaki bebeğe hem canımıza kıydı.
Polis şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Bağcılar'da amcasının evinde saklanan katil zanlısıyla ona yardım eden amcası gözaltına alındı. Nişanlısını katleden genç adliyeye sevk edilirken basın mensuplarının neden yaptığın sorusuna akıl almaz bir yanıt verdi.
Neden yaptın? Hiç mi vicdanın sızlamadı? Niye iyi yaptın?
Oya Budak'a istismarda bulunan adamın da tutuklanarak cezaevine gönderildiği öğrenildi.
Kim yaptı sana o ya bunu dedik. Sana kim kıydı dedik mi? O akşamı insanların evini bastık. Gittik. Yakalattık onları. İstiyoruz. İçimiz yanıyor.